Sim karakterimiz daha bizimle birlikte yaşamak istiyor ama biz kabul edemiyoruz. Neden? Çünkü olmaz. Yaşayamayız seninle. Ne yapalım? Gelen geçen aşık oluyor kör kütük. Maalesef doğru zaman olduğunu düşünmüyorum demek durumundayız kendisine. Biz kendisiyle date'imizi bitirmek istiyoruz. Haydi görüşmek üzere. Bir daha zaten zor görüşürüz ama yapacak bir şey yok. Biraz koyu kaldı. Daha dakika bir gol bir, daha yeni tanışmışız. Hemen teklif ediyor. Biz kardeşimize haberi paylaşalım. Nasıl fikir? Neredeydi bu haberi paylaşma? Dedikodu yap, aktiviteler, o değil, ilgi, derin düşünce. Aşk hayatı hakkında soru soralım. Dur. Dur dur. Çok merak ettim. Konudan çok bağımsız. Sorduk ama bir şey demedi. Bir daha soralım. Arkadaşça derin düşünceler. Yok galiba. <laughs> Empati vereyim mi biraz bu çocuğa ben? Empati sahibi olsun. İlgi alanları, ilgi, küçük sohbet, kariyer hakkında soralım.